6 Şubat sabaha karşı olanlar oldu. Hatay, Adıyaman hepsi yerle bir oldu. 7,6, 7,7. Kıyametin koptuğu gündür belli. Kahramanmaraş'ta yas var, Diyarbakır ne yapsın? Oturup ağlıyoruz, 10 ilimiz sancılı. Şanlıurfa kan veren ve Malatya'm yaralı. Mersin, Niğde, Kayseri hissedenlerden biri. Gecenin bir yarısı sallanır tül perdesi. Aynı dünya farklı hayat, fay hattıdır gibisi. Raylı sistem izolatör, Türkiye'de değil değil mi? Ülkemize yaptınız, tüm ülke yasta değil mi? Kahramanmaraş'ta ama felaketlerin delisi. 6 Şubat sabaha karşı olanlar oldu. Hatay, Adıyaman hepsi yerle bir oldu. 7,6, 7,7. Kıyametin koptuğu gündür belli.